Merhaba ve bu özel incelememize hoş geldin. Bugün İslam düşünce tarihinde gerçekten derin izler bırakmış bir ismi, İmam-ı Rabbani Ahmed Sirhindi'yi konuşacağız.
Evet, önemli bir şahsiyet.
Kesinlikle ve bu sohbetimizde bize yol gösterecek olan temel kaynak, editörlüğü Profesör Doktor Kadir Özköse'nin yaptığı, yazarları arasında yine kendisiyle birlikte Profesör Doktor Abdullah Kahraman, Profesör Doktor Necdet Tosun ve Profesör Doktor Halil İbrahim Şimşek gibi değerli isimlerin olduğu çok kapsamlı bir çalışma.
Çok kıymetli bir eser, evet.
Amacımız da bu kaynak üzerinden İmam-ı Rabbani kimdi, nasıl bir dönemde yaşadı, fikirleri neydi, tasavvufa, İslam düşüncesine nasıl yön verdi ve mirası neden bu kadar kalıcı oldu, bunları anlamaya çalışmak.
Güzel bir yolculuk olacak gibi.
Hazırsan başlayalım o zaman bu önemli şahsiyeti ve dönemini anlamaya.
Başlayalım. İmam-ı Rabbani'nin yaşadığı dönem, yani 16. ve 17. yüzyıl Hindistan coğrafyası, gerçekten de hem dini hem de siyasi açıdan büyük çalkantıların olduğu bir zamandı.
Kaynayan bir kazan gibi diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Elimizdeki çalışma da bu zemini çok iyi ortaya koyuyor zaten. Düşünün, Müslümanlar bir yandan Hindu kültürü ve inançlarının yoğun etkisi, hatta yer yer baskısı altındalar.
Evet.
Diğer yandan kendi içlerindeki bazı bozulmalar, bidat eğilimleri ve tabii en önemlisi Babür İmparatoru Ekber Şah'ın o meşhur dini ilahi projesi var. Yani tüm dinleri birleştirme gibi bir iddiası olan bir akım.
Oldukça iddialı bir proje o dönem için.
Hem de nasıl? İşte tam bu karmaşık ortamda İmam-ı Rabbani, kaynaklarında sık sık altını çizdiği gibi bir müceddit olarak ortaya çıkıyor. Yani dini asliyetine döndüren, onu sonradan giren şeylerden arındırıp ihya eden bir nevi yenileyici bir figür.
Anladım. Yani onun mücadelesini ve düşüncelerini bu arka planı bilmeden anlamak zor.
Kesinlikle. Bu bağlam çok önemli.
Peki biraz hayatına bakalım. İmam-ı Rabbani, kaynaklarda geçen adıyla Ahmet Sirhindi. 1564'te Serhent'te doğuyor. Nakşibendi tarikatının Müceddidiye kolunun kurucusu olarak biliyoruz onu.
Evet, en etkili kollarından biri.
Manevi yolculuğunda bir dönüm noktası var sanırım, değil mi? Hace Baki Billah ile tanışması.
Aynen. Kabil'den Hindistan'a gelen Nakşi Şeyhi Hacı Baki Billah ile tanışması onun için bir milat oluyor. Yazarların aktardığına göre Baki Billah'ın yanında çok kısa kalıyor aslında. Belki birkaç ay.
Öyle mi?
Evet, ama bu kısa sürede çok hızlı bir manevi gelişim gösterip hilafet alıyor. Bu da onun manevi kabiliyetini gösteriyor tabii.
Müthiş bir şey. Serhind'deki dergahı da önemli bir merkez haline geliyor sonra. Hatta kaynaklarda torunlarının Muhammed Sadık ve Muhammed Zübeyir Müceddidi'nin nesiller boyu bu hizmeti sürdürdüğünden bahsediliyor.
Evet, bu da o manevi mirasın ne kadar köklü olduğunu gösteriyor.
Hatta HamideddinAteş Efendi'nin o külliyeyi ziyaretinde hissettiği manevi atmosferden bahsedilmesi de ilginç bir detay. Yani o ruhun hala yaşadığına dair bir işaret.
Gerçekten etkileyici. Peki o dönemin Hindistan'ındaki genel dini manzaraya bakarsak, başka hangi tarikatlar etkindi? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Tabii kaynaklar bu konuda da bize bir harita çiziyor. Mesela Çiştiye tarikatı çok yaygın. Muineddin Hasan el-Çişti ile başlayıp Nizamuddin Avliya gibi büyük isimlerle Hindistan'da kök salmış bir gelenek.
Ekber Şah'ın da başlangıçta ilgisi vardı sanırım onlara.
Evet. Özellikle Şeyh Selim Çişti'ye büyük saygı duyduğu biliniyor ilk zamanlarında. Bir de Sühreverdiye var. Şeyh Ömer Şihabettin Es-Sühreverdi'nin kurduğu Multanlı Şeyh Zekeriya ile Hindistan'a gelen bir tarikat. Onlar zamanla biraz daha yönetimle içli dışlı olmuşlar.
Anladım. Nakşibendilik nasıl ayrışıyor bunlardan?
Nakşbendilik, Hace Baki Billah ile Hindistan'a biraz daha geç giriyor aslında. Ama yazarların vurguladığı gibi iki temel noktada ayrışıyor. Birincisi şeriata tavizsiz bağlılık, ikincisi de İmam-ı Rabbani'nin daha sonra detaylandıracağı vahdeti şuhud düşüncesi.
Vahdeti şuhuda geleceğiz ama önce şu şeriata bağlılık meselesi. Demek ki o dönemde bu konuda bir zafiyet mi vardı?
Maalesef evet. İmam-ı Rabbani'nin kendi mektuplarında da şikayet ettiği gibi Müslümanlar arasında inanç zafiyetleri, yaygınlaşan bidatler, hurafeler, hatta bazı alimlerin dünyevi çıkarlar peşine düşmesi gibi ciddi sorunlar yaşanıyor. Yani sadece dışarıdan gelen baskılar değil, içeride de bir yıpranma söz konusu.
Bu iç meselelerin yanı sıra dış etkenler de var dedin. Hindu çoğunluğun tavrı mesela. Kaynaklarda bundan nasıl bahsediliyor?
Evet, orası da oldukça gerilimli. Kaynaklarda Hindu çoğunluğun Müslümanlara karşı pek de dostane olmayan bir tavrı olduğuna dair çarpıcı ifadeler var. Mesela Müslümanlara malelç, yani pis demeleri, onlar da teması haram görmeleri gibi.
Oldukça ayrımcı bir tutum.
Kesinlikle. Bunun yanında Rajput, Marat, Jat gibi Hindu gruplarının silahlı isyanları, hatta Hüsrev Han gibi İslam'dan dönüp Müslümanlara zulmeden figürler de var. Sihler de bu dönemde giderek güçleniyor ve Müslümanlarla çatışmalar yaşıyorlar.
Peki bu gerilimin sebebi ne olarak görülüyor? Kaynaklarda bir yorum var mı?
Çalışmada bazı yorumcuların bu gerilimleri Müslüman yöneticilerin Hindulara karşı belki de aşırı müsamahakar davranmasına bağladığına dair görüşler aktarılıyor.
Yani bir nevi tepkisel bir durum olduğu düşünülüyor.
Anladım. Bir de işleri daha da karıştıran Müslümanlar içinden çıkan farklı akımlar var sanırım. Mehdilik iddiaları gibi.
Evet, o da ayrı bir boyut. Kaynaklar o dönem Hindistan'ın da adeta bir Mehdi enflasyonu yaşandığına işaret ediyor. Çok ilginç bir durum. Mesela Campur şehrinin düşüşünden sonra Mehdiliğini ilan eden Seyyid Muhammed diye bir figür var.
Nasıl biriymiş?
Aslında takva sahibi biri olarak anlatılıyor ama Hz. Muhammed ile görevde eşit olduğu gibi iddiaları var ki bu ehli sünnet alimlerince tabii ki kabul görmüyor. Onun takipçileri Abdullah Niyazi, Şeyh Alai gibi isimler de bu iddiaları devam ettiriyorlar.
Yani ortalık iyice karışık. Dış baskılar, iç sorunlar, bir de böyle kafa karıştıran akımlar.
Aynen öyle. İşte İmam-ı Rabbani tam da böyle bir zeminde mücadele vermek zorunda kalıyor.
Ve bu karmaşanın ortasında bir de Babür İmparatoru Ekber Şah faktörü var. İşler burada daha da ilginçleşiyor sanırım. Elimizdeki çalışma Ekber Şah'ı nasıl anlatıyor? Başlangıçta dine yakındı galiba.
Evet, başlangıçta öyle, dine, tasavvufa, özellikle de dediğimiz gibi Çiştiye'ye ilgi duyan bir hükümdar. Hatta oğlu Cihangir'e Selim ismini vermesi bile Şeyh Selim Çişti'ye hürmetinden deniyor. Ama zamanla işler değişiyor.
Ne oluyor da değişiyor?
Özellikle Şeyh Mübarek ve onun filozof oğlu Ebu'l-Fazıl el-Allami gibi danışmanlarının etkisiyle farklı bir yola giriyor. Başlangıçta iyi niyetle farklı din alimlerini bir araya getirip tartıştırmak için kurduğu ibadethane toplantıları var.
Evet, duymuştum bunu.
Fakat yazarların belirttiğine göre bu toplantılar Sünni alimler arasındaki zaten var olan ayrılıkları daha da körüklüyor ve genel olarak ulemanın halk nezdindeki itibarını sarsıyor.
Anladım. Yani iyi niyetle başlayan bir şey ters tepiyor.
Aynen. Ve bu süreç Ekber Şah'ı kaynaklarda din-i ilahi veya tevhid-i ilahi diye geçen o meşhur projeye itiyor. Temelde ne bu? İslam, Hinduizm, Zerdüştlük, Hristiyanlık gibi farklı inançları sentezleyerek kendi otoritesini de ilahi bir temele oturtma çabası. Yani eklektik, senkretik bir öğreti.
Kulağa çok iddialı geliyor.
İddialı ama aynı zamanda İslam'ın temellerini sarsacak kadar radikal adımlar içeriyor. Kaynaklar bu konuda çok net. Mesela güneşe ve ışığa yönelik Zerdüştî ritüeller getiriliyor. Vejetaryenlik eşvik ediliyor, ateş kutsal sayılıyor.
Daha neler var?
En çarpıcılarından biri kelime-i tevhidin değiştirilmesi. La ilahe illallah, Ekber Şah, Halifetullah şeklinde.
Yani Allah'tan başka ilah yoktur, Ekber Allah'ın halifesidir.
Bu inanılmaz.
Daha da tartışmalısı, Ekber Şah'ın huzurunda secde etme zorunluluğu, hatta bunun namaz yerine geçtiği bile iddia ediliyor kaynaklara göre.
Pes doğrusu.
Bitmedi. Ahmet ve Muhammed gibi İslami isimlerin konulması hoş karşılanmıyor. Faiz ve şarap helal kılınıyor, domuz eti serbest bırakılıyor, Hindu bayramları resmi tatil ilan edilip kutlanıyor ama Müslüman bayramları geri plana itiliyor. İnek kesimi yasaklanıyor.
İnek kesimi yasağı da ilginç, Hindu inancına bir gönderme sanırım.
Tabii, hatta mescitlerin, kabirlerin bakımsız bırakıldığı, hatta yıkıldığı, Ekber'in kıbleye ayak uzatarak yattığı ve bunu tavsiye ettiği gibi rivayetler bile aktarılıyor. Yani İslam'a tamamen zıt uygulamalar bunlar.
Gerçekten Müslüman toplum için çok sarsıcı bir durum olmalı. Peki İmam-ı Rabbani'nin tavrı ne oluyor bütün bunlara karşı? Kaynaklar onun tepkisini nasıl yansıtıyor?
İmam Rabbani biliyorsun başyapıtı Mektubat. İşte o mektubatında bu gidişata karşı çok net, çok keskin ve tavizsiz bir duruş sergiliyor. Kaynaklarda dönemin önemli alimlerinden Mevdudi'nin analizlerine de yer verilmiş, o analizler o zamanki çöküşün boyutlarını gözler önüne seriyor.
Nasıl bir çöküş bu?
Ahlaki değerler erozyona uğramış, yöneticiler adaletsiz, hükümdar çevresi lakayt, haksız kazanç yolları, içki, fuhuş yaygınlaşmış, ahiret inancı zayıflamış, İslam'ın sembolleriyle Hazreti Peygamberle Kur'an'la alay ediliyor.
Korkunç bir tablo.
Evet, dindar Müslümanlar baskı görüyor, namaz gizli kılınır hale geliyor veya terk ediliyor. Daha da kötüsü, bazı sözde alimler dünyevi çıkarlar için dinlerini satıyor, hatta küfrü savunur hale geliyorlar.
İşte İmam-ı Rabbani bu duruma dur diyor. Nasıl bir yöntem izliyor peki?
Çok stratejik bir yol izliyor aslında. Doğrudan halka yönelmiyor. Onun yerine devletin ileri gelenlerine, komutanlara, valilere, saray erkanına sürekli mektuplar yazıyor. Onları uyarıyor, İslam'ın temel esaslarını hatırlatıyor, bu gidişata karşı tavır almaya çağırıyor.
Yani sistemi içeriden düzeltmeye çalışıyor bir nevi.
Aynen öyle. Tabii bu cesur tavrının bir bedeli de oluyor. Elimizdeki çalışma Ekber'in oğlu Cihangir döneminde bu yüzden hapse atıldığını belirtiyor. Gwalior Kalesi'nde bir yıla yakın hapis yatıyor.
Zorlu bir süreç. Ama sonra ilişkileri düzeliyor galiba Cihangir'le.
Evet, o da ilginç. Cihangir daha sonra onu serbest bırakıyor, hatta sarayına davet ediyor ve araları düzeliyor gibi görünüyor. Bu da İmam-ı Rabbani'nin etkisini gösteriyor belki de.
Bu mücadeleci kimliğinin yanında onun kendi tasavvuf anlayışı nasıl peki? O şeriata bağlılık vurgusu bu mücadelesinde nasıl bir yer tutuyor?
İşte burası çok kritik. Kaynaklar İmam-ı Rabbani'nin tasavvuf anlayışının temelinde şeriata ve sünnete sımsıkı bağlılığın yattığını tekrar tekrar vurguluyor. Onun o meşhur sözü var ya, Tarikat, şeriatın hakikatına ulaşmaktır. Yoksa o, şeriat ve hakikattan farklı bir şey değildir.
Yani tasavvuf, şeriatın bir hizmetçisi gibi.
Aynen öyle. Şeriatın özüne, hakikatına ulaşmak için bir araç, bir hizmetçi. Ona bir alternatif değil, ondan üstün bir yol hiç değil. Bu yüzden de bazı sufilerden sadır olan, şeriata aykırı gibi görünen sözleri ve halleri, yani şatiye denilen şeyleri eleştiriyor.
Vahdeti vücut konusundaki tavrı da bununla mı ilgili?
Evet, doğrudan ilgili. Kendi Şeyhi Baki Billah'ın bile bir dönem etkisinde kaldığı vahdeti vücut düşüncesini kendisinin manevi yolculuğunda aştığı bir makam, bir hal olarak görüyor. Bunu mektuplarında açık açık yazıyor. Yani onu inkar etmiyor ama nihai hedef olarak da görmüyor.
Anladım. İbadetlerdeki titizliği nasıl peki?
O konuda da çok hassas. Kaynaklarda örnekler var. Mesela namazın tüm farzlarına, vaciplerine, sünnetlerine, müstehaplarına riayet edilmeden gerçek bir huşuya, yani derin bir saygı ve Allah'a yönelişe ulaşılamayacağını söylüyor. Amellerde ihlasın, yani her işi sadece Allah rızası için yapmanın altını sürekli çiziyor.
Hatta o yazılı irşat icazet geleneğini başlatması bile bu titizlikle ilgili sanırım.
Kesinlikle. O dönemde sözlü icazetler etrafında dönen dedikoduları, belki suistimalleri engellemek için yazılı icazet usulünü başlatıyor. Bu bile onun işlerine kadar sağlam temellere oturtma, keyfiliğe yer bırakmama çabasını gösteriyor.
Peki bu şeriata bağlılık üzerine kurulu tasavvuf anlayışının temel kavramları neler? Özellikle şu vahdet-i şuhudu biraz daha açsak.
Tabii, açalım. Onun tasavvuf sisteminin anahtar kavramlarını kaynaklar ışığında şöyle sıralayabiliriz. Ama bunlar ayrı ayrı değil, hep birbiriyle bağlantılı tabii.
Elbette.
Öncelikle vahdeti şuhud. Bu dediğimiz gibi İbnül Arabi ile özdeşleşen vahdeti vücuda, yani varlığın birliği düşüncesine karşı geliştirdiği bir yaklaşım. Vahdeti vücudu tamamen reddetmiyor ama onu salikin, yani manevi yolcunun yolculuğunda karşılaştığı bir hal, Allah'ın tecellileri karşısında kendinden geçtiği bir tür manevi sarhoşluk, sekr hali olarak görüyor.
Bir ara durak gibi yani.
Diğer her şeyin onun yarattığı gölgeler, yansımalar olduğuna dair net bir idrak, bir şahitlik hali. Bu ontolojik bir birlikten ziyade epistemolojik, yani bilgisel bir şahitlik aslında. Allah'ın varlığının apaçıklığı karşısında diğer her şeyin yok hükmünde olduğunu görme hali.
Anladım. Daha çok idrak ve şahitlik boyutu öne çıkıyor.
Aynen.
İkinci önemli nokta, bununla çok bağlantılı olan şeriat ve tarikat bütünlüğü. Tekrar vurgulayalım, tarikat şeriatın hizmetindedir. Kaynaklardan bir alıntı çok net durumu özetliyor. Şeriatın dışında kalan bir gerçeklik yoktur ve tarikat yalnızca bu gerçekliklere ulaşmada fazladan bir yardımdır.
Peki o şeriata aykırı gibi duran sufi sözleri, şattiyeler?
Onları hep bu sekr, yani manevi sarhoşluk haliyle açıklıyor. O halde söylenen sözler mazur görülebilir belki ama asıl olan sahv, yani ayıklık halidir ve şeriata tam uygunluktur diyor. Hatta fıkıhın önceliğini vurgulamak için söylediği çok keskin bir söz var. Burada muteber olan İmam Ebu Hanife'nin, İmam Ebu Yusuf'un ve İmam Muhammed'in sözleridir. Ebu Bekir Şibli'nin ve Ebul Hasan Nuri'nin sözleri değildir.
Bu gerçekten çok net bir tavır. Fıkhı ve şeriatı merkeze koyuyor.
Kesinlikle. Bu da bizi üçüncü noktaya getiriyor. Sünnete tavizsiz bağlılık. Bu öğretisinin bel kemiği adeta.
O tuvalet örneği vardı, değil mi?
Evet, kaynaklarda aktarılan meşhur olay. Bir keresinde dalgınlıkla tuvalete sağ ayağıyla girdiğini ve sünnete aykırı bu küçücük davranış yüzünden o gün birçok manevi feyizden, yani manevi bereketten mahrum kaldığını anlatıyor. Bu onun hassasiyetini gösteriyor.
İnanılmaz bir hassasiyet.
Şu sözü de önemli. İnsana bir şeyin azı veya tamamı nasip olmamışsa, bunun tek sebebi Resulullah Efendimiz'e tam olarak uyma hususunda bir kusurunun olmasıdır. Yani manevi ilerlemenin tek yolu sünnete tam uymaktır diyor. Ona göre en büyük keramet de zaten sünnete uymak.
Bu yaklaşım doğal olarak bidatlarla mücadeleyi de getiriyor sanırım.
Elbette. Dördüncü nokta, bidatlarla mücadele. Dine sonradan eklenen, aslı esası olmayan her türlü uygulamaya karşı çok net, çok sert bir tavrı var. Bidatı yaygınlaştırmak, dini tahrip etmeye yol açar, bidatı yüceltmek, dini yıkmaya vesiledir diyor. Özellikle bazı tarikat çevrelerine sızmış, fıkha aykırı gördüğü uygulamalara karşı müritlerini sürekli uyarıyor.
Mesela?
Mesela nafile namazların cemaatle kılınmasının mekruh olduğunu fıkıh kitaplarına dayanarak uzun uzun açıklıyor mektuplarında. Yani her eleştirisini de delillendiriyor.
Anladım. Peki ya onunla özdeşleşen o müceddit kavramı, kaynaklar bu ünvanı nasıl ele alıyor?
Bu da beşinci ve çok merkezi bir kavram. Mücedditlik. Kendisine verilen ünvan Müceddid-i Elf-i Sani, yani ikinci bin yılın yenileyicisi.
Bu ünvan onun misyonunu özetliyor aslında.
Neden ikinci bin yıl?
Çünkü Hicri takvime göre ikinci bin yılın başında yaşıyor. Ve tam da o dönemde İslam dünyasının, özellikle Hindistan'ın içine düştüğü bozulma, bidatların yayılması, dini ilahi gibi tehditler karşısında İslam'ı aslı saflığına döndürme, sünneti yeniden canlandırma görevini üstlendiğine inanılıyor.
Bu ünvanı ilk kim kullanmış? Kendisi mi?
Kaynaklar, muhtemelen ilk kullananın müridi Abdülhakim Siyalkuti olduğunu belirtiyor. Ama İmam-ı Rabbani'nin kendi mektuplarında da bu misyona işaret eden ifadeler var. Yalnız burada çok önemli bir ayrım yapıyor kaynaklar ve İmam-ı Rabbani'nin kendisi. Onun anladığı müceddit, dini zamana uyduran, onu eğip büken, cahiliye adetleriyle karıştıran bir müteceddit, yani modern anlamda bir reformist değil.
Tam tersi mi?
Tam tersi, dini sonradan karışan bozulmalardan arındırıp, peygamber ve sahabe dönemindeki saf haline, aslına döndüren kişi. Tecdit yani yenileme, aslında eskiye döndürme anlamında kullanılıyor burada.
Anladım. Bu önemli bir nüans. Peki zikir anlayışı nasıldı? Müceddidiye kolunda hangi zikirler yapılıyor?
Zikir konusu da önemli tabii. Müceddidiye kolunda özellikle iki zikir öne çıkıyor. Birincisi Allah lafzı, yani ismi zat zikri. İkincisi de La ilahe illallah kelimesi, yani nefyu isbat zikri.
Sesli mi, sessiz mi?
Nakşbendi geleneğine uygun olarak genellikle sessiz, yani hafi zikir tercih ediliyor. Sesli, cehri zikri tamamen reddetmiyor, bir ruhsat olarak görüyor. Ama asıl olanın, yani azimetin hafi zikir olduğunu ve Nakşbendilerin zor olanı seçtiğini belirtiyor. Zikrin amacının da kalbi gafletten uyandırmak, sürekli Allah'ı anar hale getirmek olduğunu vurguluyor.
Son olarak bir de letaif konusu var sanırım. Kaynaklarda kısaca değinilmiş. Nedir bu letaif?
Evet, letaif konusu biraz daha derin tasavvufi bir boyut. Bunlar, insanın manevi yapısındaki algı merkezleri veya enerji noktaları gibi düşünülebilir. Kaynaklarda kalp, ruh, sır, hafi, ahfa ve nefs gibi isimlerle anılıyor.
Ne işe yarıyor bunlar?
İmam-ı Rabbani'ye göre bu lataifin zikir ve murakabe, yani derin düşünme yoluyla arındırılması, temizlenmesi gerekiyor. Bu süreç sonunda kişi fena, Allah'ta yok olma ve beka, Allah ile var olma hallerine ulaşıyor. Bu manevi yolculuğun temelini oluşturuyor. Yani bu merkezlerin işlenmesi tasavvuftaki o ölmeden önce ölme hedefine ulaşmanın anahtarı gibi görülüyor.
Oldukça derin ve katmanlı bir öğreti sistemi gerçekten. Böylesine kapsamlı bir öğreti ve adanmış bir mücadelenin mirası da kuşkusuz çok geniş olmuştur.
Kaynaklar İmam-ı Rabbani'nin etkisinin nerelere kadar uzandığını nasıl anlatıyor?
Gerçekten de etkisi hem coğrafi olarak çok geniş bir alana yayılmış, hem de düşünsel olarak çok derin izler bırakmış. Kurduğu Nakşibendiliğin Müceddidiye kolu var ya, üzere yetiştirdiği yüzlerce halife aracılığıyla önce Hindistan alt kıtasında hızla yayılıyor.
Evet.
Elimizdeki çalışma, mesela Ebu'l-Hasan Nedvi, Muhammed İkbal, Mevdudi gibi 20. yüzyılın çok önemli Hint-Pakistanlı düşünürlerinin ona ne kadar büyük bir değer verdiğini, onu adeta bir kurtarıcı gibi gördüklerini aktarıyor.
Hindistan dışına nasıl yayılıyor peki?
Oradan Orta Asya'ya, Orta Doğu'ya, Anadolu ve Balkanlara kadar ulaşıyor etkisi. Yazarlar, mesela İstanbul'a mücedditliği getiren isimlerden biri olarak Yekdest Ahmet Efendi'yi zikrediyor. Bu zatın Hindistan'da Muhammed Masum'a bağlandığı ve Mekke üzerinden bu silsileyi, bu manevi zinciri Anadolu'ya taşıdığı belirtiliyor.
Yani etkisi İstanbul'a kadar gelmiş. Peki siyasi alanda da bir yansıması olmuş mu bu etkinin? Özellikle sömürgecilik karşıtı hareketlerde falan?
Evet, bu çok dikkat çekici bir nokta. İmam-ı Rabbani'nin o Ekber Şah'ın İslam'ı dönüştürme projesine karşı gösterdiği ilkeli, tavizsiz duruş var ya, İşte bu duruş sonraki yüzyıllarda Müslüman toplulukların kendi kimliklerini koruma ve dış baskılara, özellikle sömürgeciliğe direnme mücadelelerinde önemli bir referans noktası, bir ilham kaynağı olmuş.
Evet, konuştuk. Somut örnekler var mı kaynaklarda?
Olmaz mı? Kaynaklar çok net örnekler veriyor. Mesela Kafkaslar'da Ruslara karşı o destansı mücadeleyi veren Şeyh Şamil.
Evet, biliyoruz.
Onun müceddidi geleneğe mensup olduğu belirtiliyor. Aynı şekilde Cezayir'de Fransız işgaline direnen Emir Abdülkadir el-Cezayiri, yakın tarihte Afganistan'da Sovyet işgaline karşı savaşan liderlerden Sıbgatullah Müceddidi. Hepsi bu geleneğin içinden gelen isimler.
Bu çok ilginç. Yani sadece manevi değil, siyasi bir direniş damarı da var.
Kesinlikle. Hatta daha da ilginci, 18. 19. yüzyıl Orta Asya'sındaki ceditçi, yani yenilikçi ıslahat hareketinin öncülerinden Kursavi, Mercani gibi isimlerin de müceddidi kökenli olması. Bu da gösteriyor ki bu gelenek sadece muhafazakar bir damarı değil, aynı zamanda dinamik ve ıslahatçı damarları da besleyebilmiş. Yani onun mirası sadece dergahlarda yaşanan bir maneviyat değil, aynı zamanda çok güçlü bir sosyopolitik direniş ruhunu da barındırıyor.
Peki düşünsel etkisi nasıl devam etmiş? Özellikle o İbnül Arabi ve Vahdet-i Vücut eleştirileri bayağı tartışma yaratmış olmalı.
Hem de nasıl?
Vahdeti vücuda ve dolayısıyla İbnül Arabi'ye yönelttiği eleştiriler, ki tekrar edelim, bu eleştiriler toptan bir reddiye değil, daha çok onu aşılması gereken bir makam olarak konumlandırma şeklindeydi. İslam düşünce tarihinde yüzyıllarca süren çok canlı, çok ateşli bir polemiğe neden olmuş.
Reddiyeler falan yazılmış mı?
Tabii ki. Kaynaklarda belirtildiği gibi farklı coğrafyalarda İmam-ı Rabbani'yi savunan da olmuş, ona reddiye yazan da. Pek çok eser kaleme alınmış bu konuda. Bu bile tek başına onun fikirlerinin ne kadar geniş bir alanda, ne kadar derin bir yankı uyandırdığını ve ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor. Şeriata ve sünnete yaptığı o sarsılmaz vurgu, tasavvufun İslam içindeki yerini yeniden tanımlama çabası, kendisinden sonra gelen sayısız alim ve sufi üzerinde gerçekten kalıcı izler bırakmış.
Şöyle bir toparlayacak olursak, İmam-ı Rabbani gerçekten de İslam tarihinin en fırtınalı dönemlerinden birinde yaşamış, tasavvufu ödün vermeden şeriat ve sünnet temeline oturtarak yeniden yorumlamış, kendi zamanında İslam'ın özüne aykırı gördüğü akımlara, özellikle de Ekber Şah'ın o senkretik projesine hem entelektüel hem manevi bir mücadele vermiş, kurduğu müceddidiye kolu ve güçlü fikirleriyle etkisi çağları aşan bir alim, bir müceddit, bir maneviyat önderi.
Çok güzel özetledin.
Bütün bu konuştuklarımızdan sonra sende kalan en çarpıcı şey ne oldu? Belki de şu: tarihin böyle zorlu dönemeçlerinde inandığı değerler uğruna dimdik durabilen, hem derin bir manevi hayatı hem de keskin bir toplumsal farkındalığı birleştirebilen böyle şahsiyetlerin varlığı. Onların karşılaştığı sorunlar, ürettikleri çözümler, belki de bugünün dünyasındaki benzer meydan okumaları anlamak için bize hala değerli ipuçları sunuyor olabilir. Ne dersin?
Çok haklısın. Ve bu kaynakları incelerken İmam-ı Rabbani'nin hayatını, mücadelesini, öğretilerini düşünürken zihnimde beliren önemli bir soru işareti var aslında. Şöyle ki, onun o dine sonradan karıştığını düşündüğü unsurları temizleme ve sünnete katı bir şekilde sarılma yoluyla hedeflediği tecdid, yani yenileme ve ihya anlayışı, bu anlayış günümüz dünyasındaki dini reform, modernleşme ya da farklı inanç ve kültürlerle bir arada yaşama gibi kavramlarla nasıl bir ilişki kurabilir?
Zor bir soru.
Evet, kaynaklarda açıkça gördüğümüz mesela Hindu uygulamalarına veya Ekber Şah'ın dini ilahi projesine karşı sergilediği o son derece net, hatta sert ve tavizsiz duruş. Bu duruş, bugünün çoğulcu, küreselleşmiş ve sürekli diyalog arayışındaki dünyasında nasıl yorumlanmalı?
Onun bu yaklaşımı sadece kendi özgün tarihi bağlamında bir tür varoluşsal savunma refleksi miydi? Yoksa zaman ve mekandan bağımsız evrensel bir ilkenin ifadesi olarak mı görülmeli? İşte bu üzerinde epeyce düşünmeye değer, belki de tek bir cevabı olmayan oldukça kışkırtıcı bir soru olarak aklımızda kalıyor sanırım.